Millet, ben CyberRulz. Bugün sizlerle bir başka C S G O Jailbreak videosunda da beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeteneksizsiniz videosu çekeceğim. Uzun süredir bir yeteneksizsiniz videosu gelmiyordu arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yeteneksizsiniz videosu çekiyor olacağım arkadaşlar ve bu yeteneksizsiniz de çılgın hayvan taklitleri yapıyor olacaklar arkadaşlar. yirmi üç tane yarışmacımız var gördüğünüz gibi ve hepsi hayvan taklidi yapıyor olacak. Öncelikle arkadaşlar tekrardan like'larınız için çok teşekkür ediyorum. Siz hani bak abi deli gibi like atıyorsunuz, deli gibi videoyu izleyip abone oluyorsunuz. yirmi yedi bin abone de olduk arkadaşlar. Ve siz bin like geldiği gibi ben server'a giriyorum. Bak gece olmadığı takdirde server'a giriyorum ve direkt video çekiyorum. Daha sabah kalktım, kahvaltımı etmedim, geldim server'a video çekmeye arkadaşlar. O yüzden like'ları abanın, bin like'da yeni bir jailbreak videosu gelecek. Bugün sizlerle dediğim gibi yeteneksizsiniz oynuyor olacağız ve o ses Cyber Team değil, pardon yanlış. Yeteneksizsiniz de hayvan taklidi yapacaklar. Başlıyoruz. Hop. Tamam. İlk şeyimiz kimmiş? Dark Lord. Aç mutesini. Aç mutesini. Merhaba Dark. Dark.
Merhaba.
Ne taklidi yapacaksın bugün bize?
İnek.
İnek. Yap bakayım.
Mö.
<laughs> Oğlum. <laughs> Abi al çek şimdi çek.
Ee, Koç abinin taklidini, Koç abinin, ee, Koç abinin taklidini.
Senin mikrofonun nasıl çek?
Dur dur, Koç abinin taklidini yapmak serbest mi?
Serbest.
Tamam o zaman yapmayacağım.
Koç abin değil, koçun taklidini yaparsın.
Tamam. O zaman maymun yapacağım.
Tamam yap. Tamam yap.
Ama işten gelecek ona göre.
Tamam bekliyoruz.
Tamam mı? <clears throat>
Tamam bekliyoruz. O <laughs> Oğlum boğazına bir şey kalmış, ölüyor gibi ses çıkarıyor, maymun taklidi diyorum. Ölüyordu lan çocuk. Hayatını kurtardım öldürerek.
Ya başta şey yapacağım.
Ne yapacağım bugün bize Can?
Sevişen eşek.
Yap bakayım. <laughs>
Yapıyorum. Ay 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 ay.
A- ambulans mısın lan sen? Allah'ım abi tiplere bak. Her abi bari söylediğinize yaklaştırın la yaptığınızı.
S A.
A S ne yapacaksın?
Yapayım mı? Yılan.
Yap.
Sen daha çok osuran bir insana benzedin kanka, başkasına al. Osurmadın değil mi lan?
Ses geliyor mu?
Heh, tamam. Geliyor. Ne yapacağım bugün bize?
Eşek taklidi.
Esek. Esek. O ne kanka? He, eşek. Tamam. Dinliyoruz.
A E A E A E
Allah abi <laughs> araba araba alarmı oluyor ya. Aynısını yapmadı mı? <laughs> Abi çıldırıyorum ya. Sen çok düşündün mü kanka bunu yaparken? Bir daha yapsana bir.
A E A E
Di, di. Bak kemer şey kemer takmadığında araba ötüyor ya. Di, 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 di. Aynısı, yemin ediyorum, yap bir.
A E A E.
Ölecek çocuk birazdan. Al lan bunu kenara. Adam kemer taklidi yaptı, daha ne yapsın? Scorpion maalesef rev yok. Kim geldi? Hato. Seni dinliyoruz. Hato. Mutesini açtınız mı? Lan. Sesim ince. Bir şey olmaz Hato. Benim de sesim ince.
Abi dalga geçerler. Abi bazı
Konuşursan dalga geçmeyeceğiz. Konuşmuyorsun ki.
gölge taklidi.
Gölge taklidi. Yap bakayım. Sen şimdi gölge misin? O zaman beni takip etmen lazım. E, edemiyorsun.
Friz.
Za. Al arkadaşı. Öztürk, ne yapacağım bugün bize? Abi Zıtürk ya. Zıtürk. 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 Ne yapacağım bugün bize?
Ördek.
Yap bakayım ördek. Ananı. <laughs> O neydi lan? Vurma lan. <laughs> Ördekti değil mi? Şş. İnsan mısın lan sen? Yoksa ördek misin? Kanka sen ördek olacakmışsın, son anda insana dönmüşsün. Yap bir daha. <laughs> Allah bunu al. <laughs> Allah. <laughs> Ağzını çalkalamıyor. Ağzında bir şey yok. Diliyle yapıyor. Bir şey olsa gıl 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 ederdi. O sesi gelmezdi. Ben ne diyorum ya? Ay Onur geldi. Onur. Onur.
Ses geliyor mu?
Geliyor. Ne taklidi yapacağım bize?
Aa, bilmiyorum ki. Dur bir dakika. Maymun yapacağım, maymun.
Maymun mu? Yap bakayım. Bu kadar kısa mı? <laughs> Abi çıldırıyorum.
Oğlum, herkes uyuyor ya.
Oo. Biraz daha uzun yap. Şimdi ben karar veremedim. Drift atan bir araba mı maymun mu? Çok çok arasında kaldım. Kanka driftmiş ya. Yanlış şey yapmışsın.
Yok be, maymun.
Abi adam vura... Lan dur! Ana! <laughs> Oğlum adam mermilerimi dodge'luyor. <laughs> Abi sağa sıkıyor, sola gidiyor. Sola sıkıyor, sağa gidiyor. Cra- Crazy Game King dinliyoruz. Ne yapacaksın bize? Crazy. Kardeş, ne taklidi yapacağım bize? Ev müsait değil. O zaman ben yapmayanlar kill çeksin demedim mi Crazy? Allah'ım çıldırıyorum. Al yenisini. Her şeye şikayet eden Net Start geldi.
Cümleten selamünaleyküm. Ben şimdi aslan yapacağım.
Ne yapacağım bize?
Aslan yapacağım.
Aslan yap bakayım. <laughs> Bir dakika bir dakika. <laughs> Sence bu aslan mıydı?
Evet.
<laughs> Bir daha yap bakayım. Lan marşı basmayan traktör gibi ses çıkarıyor, aslan diyor bir de. Al yenisini al, gözünü seveyim. Edge X ne yapacağım bize bugün?
Abi at.
At. Yap bakayım.
Evet. Bir dakika.
Arkadan açma. Kendin yap.
Yok açmayacağım.
Zevk için.
Yok yok. Vallahi açmayacağım.
Tamam yap. Onu ben de yaparım. Push.
Bir dakika, tamam tamam değiştireyim ne olur. Vurma, değiştireyim.
Tamam değiştir.
Martı yapacağım.
<laughs> Yap bakayım.
Aa, aa,
<laughs>
Bak çok güzel bak. Bunu hiç martı yapamaz bak.
Bir daha yap.
Vurma. Aa, aa, aa.
<laughs> Al lan bunu da al.
Aa. <laughs> Çok iyi oldu valla.
<laughs> Sus lan. Al yenisini al. Ah dedim ağladım, yaramı bağladım. Ali Sniper dinliyoruz.
Kedi yapacağım abi.
Ne?
Kedi.
Kedi yap bakayım, dinliyoruz.
Miau, miau, miau.
Oğlum ikilemde kaldım. Güzel miydi, kötü müydü? Güzel miydi, kötü müydü? Bir daha yap lan. Ama içten böyle.
Miau, miau, miau,
Tam bak dur dur. İçin, içinde bir kedi kaçmışçasına söyle onu bize.
miau, miau.
Lan bir bok değiştirmiyorsun lan sen de. Al yenisini al. Ananın. Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Bu <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Şekil oyun.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ee, abi hangisini yapayım? Maymun mu at mı?
Oğlum o nasıl bir soru lan öyle?
Maymun mu yapayım at mı yapayım?
İkisi, ikisini karışık yap. Maymuna binmiş bir at yap bize.
<laughs> Zor abi. İki, teker teker yapsam olur mu?
Yok, maymuna binmiş bir at istiyorum.
Ay beynimi.
<laughs>
<laughs> Abi teker teker yapayım olmuyor.
Hayır.
Düşündüm biraz.
Bak maymunla atın karışımı bir ses yap çabuk.
Yaparsam kenara alacak mısın?
Alacağım. Bu ne?
Abi olmuyor, ne yapayım ben?
<laughs> Adam iyi.
Bak teker teker yaparım ikisini de. Ama aynı anda olmaz.
Yeni bir tür üretti lan. <laughs> Bir daha yap, bir daha.
Hayır abi teker teker yapayım lütfen.
Hayır bak benim istediğim, sen sundun, ben de ikisini karı, sen bana son sundun fikri, ben de söyledim.
Sanma abi, yapıyorum.
Abi <laughs> şey olur ya böyle tahtaya tebeşir sürtersin. Iy, ıy.
Teker teker yapayım abi. Abi teker teker yapayım lütfen.
Tamam hadi yap bakayım teker teker. Oğlum bir bok değişmedi <laughs> olarak.
Olmuyor işte, sıkıntı o.
Yine aynısını yaptı adam.
Maymun yapayım.
Kardeş senin ses bozuk. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Pedro o yaptığın ne taklidiydi lan öyle? Kötü adam gülüşü falan mı? Güldür güldürdeki kalk. İhiyayı mı yaptın sen şimdi? Abi adam ga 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 demeden ha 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 dedi la, yapamadım, geçmiş olsun. I like right.
Hava yaptım.
Dinliyoruz.
Efendim. Hava yaptım.
Ne yapacaksın?
Hava. Hava.
Hava hayvan mı mal?
Ha hayvan mı? Eşek.
Yap.
Ay.
Ananı.
Ay.
Allah <laughs> yaklaşmamak lazım bunlara. Batman dinliyoruz.
Sesim geliyor mu?
Geliyorsun. Yarasa taklidi falan mı yapacaksın?
Hayır. Eşek taklidi.
Ne yapacaksın? Tamam yap. Allah cezanı vermesin. Al yenisini, al yenisini. Aa, diye girdi resmen ya. Din ne yapacaksın lan Storm?
Abi.
Adam lag taklidi yapıyor, helal olsun. Arkadaki, arka plandaki videoyu kapa, videoyu arka plandaki. Elini belden yukarı al, iki dakika bizle ilgilen. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Bu neydi oğlum? <laughs> Biz de diyoruz ki niye pink var? Tabi arkaya şey, şey, tak, şey açarsa. Johnny abi. Trek dinliyoruz.
Domuz yapacağım.
Domuz vay. Abi bizim server tamamen hayvanmış, yemin ediyorum. <laughs> Ama farklı hayvanlar hani. Bir kedi, bir köpek, bir maymun değil. Adam olağanüstü. Bir daha yap bakayım. Tamam al lan bunu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi ne yapacaktım?
Ne yapacaksın?
Heh, yavru keçi.
Yavru, bunun bir de yavrusunu. Yap bakayım.
Yavru keçi.
Tamam yap.
Abi bir dakika. <laughs> Bir dakika bir dakika. Şu dinozorlar döneminde uçan kocaman kuş. Uçan kocaman kuş var ya. Aynısı, yemin ediyorum. Eurodactylus. Kesin bizi kandırıyor. Öyle bir ismi olamaz. Kanka Predator avcı demek, gözünü seveyim.
Abi sesim geliyor mu?
Heh. Aha, Harry Potter geldi. Geliyor.
Ben hindi yapacağım.
Adabra kadabra. Pat. <laughs> Tam lan Revlin. <laughs> Revlin Harry Revlin. Hindi yap bakayım. Bu ne kalabalık diyecek ya. Duymuyoruz lan. Harry. Mute atın, sonra tekrar mute at. Potter. Harry Potter oğlum, Harry Potter en main'dir lan.
Geliyor mu sesi?
Heh, geliyor.
Yapıyorum hindi.
Yap.
Kala kala kala. Kala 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 kala. Kala kala kala.
Ari ciddi. Lan koskoca Harry Potter'sın. Yaptığın işe bak. Sen gidip Hermione ile falan sevişsene sen ya.
Bu herici yapacaktım, vazgeçtim.
Başka işim yok oğlum. Ahmet dinliyoruz.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Ne yapacağım bugün bize?
At taklidi yapacağım abi.
At taklidi.
Evet.
Yap bakayım. Allah'ım çıldırıyorum. Şey bak, Kızılderililer yok mu? İyi ya diye böyle savaşa giriyorlar. Yap bakayım bir daha. Vahşi batıdaki. Ya git. Manyağa bak. Al yenisini al.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne taklidi yapacaksın?
Kavga eden kedi sesi yapacağım ben.
Tamam. <laughs> Oğlum yaptılar. <laughs> Bak ilk defa tamamen yap yapanı duydum. Yap. Tamam tamam, al bunu da. Video kaç dakika olmuş hemen ben bir bakayım. on yedi daha yardırırız, daha var ya. Şimdi bu arkadaşlar abi bunları tek tek tekrar ortaya al. Bunlar bir taklit daha yapsın. Pedro'yu açsana. Pedro, istek hayvan söyleyebiliyor muyuz?
Selamun aleyküm öncelikle cümleten.
Aleykümselam. <laughs> İstek hayvan. Su aygırı yapsana bize.
beş yirmi dokuz. Su aygırı mı?
Hı hı.
Ha tamam.
Başka söyle başka.
Güzel <laughs> güzel su aygırıymış. <laughs> Al abi başkasını. Ah şurada, şuradan birilerini al. Şuradakileri la, şuradakileri. Öztürk. Aç mutesini. Ne yapacağım bize?
Koala.
Koala. <laughs> Yap bakayım. Lan bu bildiğin Tarzan Rıfkı oğlum. <laughs> Al başkasını al, gözünü seveyim. Koala diye bize kalktırıyor. Tarzan Rıfkı'yı izleyin, aynı ses. mister Trek ne yapacaksın?
Eşek yapacağım abi.
Eşek go. Sen de daha önce de eşek yapmadın mı lan?
Yok, ben domuz yaptım.
He, ay sen o muydun? Neyse.
Aa, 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 aa.
Aynısını beş dakika yaptıralım, ölmezse bir şey bilmiyorum.
<laughs> Yapayım mı?
Al başkasını al. Oğlum ilk başta siz güzel yapmıştınız. Şimdi niye boka sardınız lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben e, kedi taklidi yapacağım.
Yap bakayım. <laughs> Ha güzeldir ha. Al bunu kenara. Armageddon lan, sen kimsin lan?
Al beni kenara.
Sus lan. Al. Yeşil daha güzel. Heh. Dinliyoruz. Ne yapacağım bize?
A, e, A, e.
Kardeş sen yine o araba alarmını yapandın değil mi?
Evet abi.
Nerede anladım? Bak adam yine alarm yaptı anasını satayım.
Kurbağa yapacağım abi ben bu sefer.
Yap. Kurbağaya ne yapıyorlar acaba orada? O kurbağaya ne oluyor? Neyse. İki arkadaş kaldı. Biri Ecix, biri Armageddon. Oylama yap abi bunları. Tamam tamam anladık ya. Tamam yarak yarak hadi sus. Al yenisi. Oylama yap bunları. Ben oy vermiyorum. Ayıp olmasın. Erol da mı yapacak? Erol. Ne taklidi yapacaksın? Hayvan. Hayır, ne olduğunu söyleyeceksin. Push. Ben biliyorum senin ne yapacağını. Söyle. Kurt. Oğlum gelip dediğim gibi o başta söylediğimi yaparsan ya da gidip Aziz taklidi falan yaparsan banlar.
Alo.
Heh, yap bakayım kurt taklidi.
Bir saniye. Arr.
Oğlum senin içine Jon Snow kaçmış lan.
Last request activated.
Dur. Erol'la bu adamı da oyla. E Ecix'i oyla Erol'la. Bu arada arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. bin like geldiği gibi yeni jailbreak videosu sizle olacak. O yüzden like'lara abanmayı unutmayın. Ben bu sefer kararsız kalmadım. O City olsun kanka, o da yarışıyor. Ben City attım onu. O çalıştığı için, anladın mı? Hani normalde o da T'de yarışması gerekiyordu. Kravels sen de yapsana ya. Okey, aç Kravels'ın sesini. Dur lan, vurmayın sakın bunu. Kravels dinliyoruz. Ne yapacaksın?
Ne yap? <clears throat> Sesim geliyor değil mi?
Heh, geliyor.
Ne yapayım ki ya? Dur çözeyim.
Karınca taklidi yap, karınca.
Karınca.
Oha abi, adam aynısını yapıyor. Yap bir daha. Oha. <laughs> Oh my god. Abi adam aynısını yapıyor. Git lan, yap istediğin şeyin taklidini hadi.
Yapıyorum bak.
Yap.
Olmuyor.
Kustu.
Ne oğlum, manyak mısın? Neyin taklidini yapmaya çalışıyorsun? Git lan, Erol kazandı. Erol.
Efendim.
O zaman bize bir şarkı söyle de bitirelim. Kazanan şarkı söyleyecek dedim başta.
Bir şarkı.
Hayır, şarkı söyleyeceksin. Kazanan şarkı söyleyecek dedim. Sen sen istedin katılmayı.
Tamam.
Başla.
Bir saniye ne söyleyeyim?
İstediğini söyle.
Hmm, bir dakika.
Hadi lan, bir dakika bir dakikaymış.
Neydi onun adı? Dur az unuttum.
Yabancı da olabilir.
Şarkı olmasa böyle küçükken yaptığım şeyleri söylesem.
Şarkı tarzında.
Yani şarkı tarzı.
Heh tamam söyle.
Aha. Bir gün köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş, karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Köpek tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına, köpek açmış kollarını.
Köpek koşarak Vo- Siktir lan, köpek koşarak balkona tırmanıyor.
<laughs>
Türkçenizi sik.
Köpek açmış kollarını. Üç kere havlamış. Hav hav hav. Köpek atmış kendini. Köpek ölmüş vah vah vah. Karga gülmüş ha ha ha.
<laughs> Neyse dur, kapanış konuşması yapayım. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Güzel, tatlı, hoş bir video oldu. Efsane taklitler geldi. Dediğim gibi bin like gelirse şey yap, hadi hemen yeni jailbreak videosunu çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Adı neydi? Bizim serverımıza gelip siz de oynayabilirsiniz. I P videonun açıklamasında var. Server I P diye. Siz de gelebilirsiniz, biz de oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.